Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda izotonun ses yalıtım testini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ofisimizde kaç desibel ses olduğunu öğrenmek istiyoruz. Arkadaşlar bizim ofisimiz dışı biraz cam olduğu için ortalama kırk desibel ses var ama sessiz ortam otuz ve kırk desibeldir. Ortalama, ortalama otuz ve kırk desibel arası gidip geliyor. Bizim ofisimizin dışı komple cam olduğu için e, yoldaki sesler de geliyor ve bizde şu anda kırk desibel, kırk iki desibel gibi bir ses var. Ben şu an konuşurken de yetmiş yetmiş üç desibel gibi ses çıkmış oluyor. Bu da ne demek? Konuşma sesi yetmiş yetmiş üç desibel olmuş oluyor. Biz şimdi burada elimde üç tane cihaz var, dört tane cihaz var. Bunları açıp seslerin testini yapacağım. Arkadaşlar bir tane malzemenin, yani bir tane sesi doksan altı desibel ses çıkartıyor şu anda. Ben bir tane açtığımda şu anda bir tane daha açıyorum. Ortalama ses ortamı arkadaşlar bu dört makineyi açtığımda yüz beş desibel gibi bir ses var. Şimdi izoton keçeyle deneyeceğiz. Bakalım bu sesi ne kadar kesiyoruz ve nasıl yapıyoruz. Öncelikle cihazları tek tek açmak istiyorum. Evet, şu anda yüz üç desibel ses var. Bakın arkadaşlar burada yüz üç desibel varken ben konuşunca ses değişmeyecek. Çünkü sesin şöyle bir durumu var. Açıkçası ses şöyle bir şey arkadaşlar. Hani ne kadar yükselirse desibel bu sefer bir iki tane atıyor. Ve ben bunu yüz bir desibel olarak şu anda kayda alıyorum. Şimdi izoton keçeyi direkt üstüne koyalım arkadaşlar. Bakın sesi tamamen kesti. Hatta cihazı da şimdi üstüne koyayım. Bakalım ne kadar ses var.
Ortalama elli dört elli üç desibel bir ses var. Yani demek ki burada yüz beş desibel gibi bir sesi, yüz beş desibel sesi biz elli beş desibele kadar indirebiliyoruz. Zaten kulak zarı da, yani insanın duyma hissiyatı da şu anda da elli desibel üstüdür arkadaşlar. Şunu kaldırdığımda ne kadar bir ses olduğunu göreceksiniz. Ve tekrar bunu üstüne koyduğumda bakın, evet, yüz iki desibel gibi bir ses var. Bunu tekrar üstüne basalım. Burada izoton bu şekilde bir sesi kesmiş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ses yalıtımı dört faktördür. Bunu her zaman söylüyorum. Ses yalıtım konuşma sesidir. Birincisi titreşim, ikincisi darbe, sonra akustik, sonra konuşma sesi. Yani konuşma sesini şu anda test yaptık. Darbe sesi zemindeki topuklu gezme vesaire falan darbe sesi diyoruz. Makinaların çıkarttığı o titreşim sesine de titreşim diyoruz. Mekan ortamında bu şekilde, örnek veriyorum, şurası cam olduğu için arkadaşlar ben bunu üstüne yaptım ve şu anda kendi akustiğimi sağlamış oldum. Bu da sesi yutma özelliği olan bir malzeme olduğu için ne oldu? Biz burada ses yalıtımda akustik ses yalıtımı sağlamış olduk. Burada ses yalıtımı yaparken siz raporlar isterken diğer malzemelerle kıyasladığınızda mutlaka aradaki sesin işte hangi konuda olduğu, darbe sesi, titreşim veya akustik ya da konuşma sesi olduğunu değerlendirmenizi isteriz. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.